Bugün ne deniyoruz arkadaşlar? İnternette çok meşhur olan seramik wax. Hangi markanın olduğunu göstermeyeceğim. Önce bir uygulayalım. Mesela buraya. Şu bölgeye şöyle uygulayacağım. Bir görelim bakalım farkı. Yanında şöyle bir bez vermişler. Sünger pardon. Şöyle süngere sürttüm sürttüm. Şu bölgeyi bir deneyelim bakalım. Şu anki görüntüde bile bir fark var. Burası daha siyah canlı. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Şöyle. Bir kurulayıp devam edelim. Şöyle bezimizle bir silelim bakalım. Arkadaşlar ben ürünün şaka olduğunu düşünüyordum. Şimdi farkı izle. Görüyor musunuz? Ve harbi kaygan oldu ha. Şöyle hemen su testi yapalım. Şuraya su testi yapalım. Burası daha yatay olduğu için kaldı ama bakın burada su toplandı. Buradaki su başarılı bir ürün.